Niye, niye almadın?
Çok yerden geldi.
Haydi haydi.
Ne? Aslanım yapıştır.
Tim şut. Şuttan
T F F birinci Lig'de şampiyonluk hedefi ile yoluna devam eden Yılport Samsunspor takımımız, hafta sonu kendi evinde karşılaşacağı Adana Demirspor maçının hazırlıklarını bugün yaptığı taktik antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde Nuri Asan tesislerinde yapılan antrenman hareketlilik ile ısınmayla başladı. beşe iki top kapma, yediye yedi yedi jokerli oyun ve ona on minyatür kaleli oyun ile süren antrenman taktik çalışmasının ardından sona erdi. altı Mart Cumartesi günü saat on dokuzda Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda oynanacak olan karşılaşma öncesi Yılport Samsunspor elli puan ile ikinci sırada yer alırken konuk ekip Adana Demirspor kırk iki puanla beşinci durumda bulunuyor.
Önde. Haydi. Özcan abi topları alırsın hemen orada ya. Hızlan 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 çalın.
Pakette.
One fake, one fake. Maksimum var. Evet, aferin. Evet, evet.
Oo,
bravo.
Altı. Sakin. Yedi. Sakin. Sekiz. Dokuz. Bir, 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 bir. Bravo sana be. On bir.
Spaces. Multi players cannot score. You try to score to go mini goal.
Yok! Yok!
Score, score, score!
Bravo! Kırmızı başla. Geriye koş!
Back close to all the players.
Bravo! Ferit. Senin şurayı şimdi marif oldu.
Evet.
On bir bas.
İki. Üç. Dört.